Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerimiz, bugün sizlere farklı bir bitkiden bahsedeceğiz. Çok önemli bitkilerden bir tanesi. Nar çiçeği günümüzde çok tüketilen, özellikle yurt dışından bize gelen veya yurt dışından turist olarak Türkiye'ye ziyarete gelen turistlerin en çok içtiği bitkilerden bir tanesi nar çiçeği arkadaşlar. Nar çiçeği Türkiye'de hibisküsle karıştırılıyor. Aslında nar çiçeği bu. Narı yakından çekelim şöyle. Nara benziyor. Şöyle nar gibi ama çiçek açıyor arkadaşlar. Bak şöyle baktığın zaman nar. Ama çiçek açıyor. Buna nar çiçeği bitkisi diyorlar. Nar çiçeği bitkisi vücutta toksin atıcı, antioksidan, temizleyici bitkilerimizden bir tanesi. Ve çok önemli. Yurt dışından, özellikle Pakistan'dan Türkiye'ye çok getirilen bitkilerden bir tanesi. Ve toplandığı zaman arkadaşlar sağlık adına destek alabileceğimiz bitkilerimizden bir tanesi sevgili dostlar. Özellikle şöyle göstereyim ben. Bu kendi yetiştirdiğimiz arkadaşlar nar çiçeğimiz. Kendi bahçesinde yetiştirdiğimiz nar çiçeği bitkisi sevgili dostlar. Bu çayı içiliyor. Çayı demlenip içiliyor. Parklarda, bahçelerde bazen belediyelerin yetiştirdiği nar çiçeğini görmüş olursunuz. Ama pek toplanmaz. Böyle dökülür. Şimdi toplanma zamanı. Senede 2 kere toplanıyor. Güneşli bir sıcak ortamı seven bitki türlerindendir. Antioksidan bitkidir. Bunun faydaları vücutta kan temizlemekten vücut direncine kadar, hatta yurt dışında bazı Avrupa ülkelerinde kansere karşı koruyucu olarak da kullanılıyor sevgili dostlar. Unutmayalım, bu bitkimiz nar çiçeği bitkisi. Evet, isterken nar çiçeği olarak isteyelim. Hibisküs olarak değil, nar çiçeği olarak istersek çok daha iyi olacaktır. Bugün böylelikle de sizlere nar çiçeğini anlatmış olduk, bilgilendirmiş olduk sevgili dostlar, sevgili takipçilerimiz. Yine başka bir zaman, yine başka bir bitkide birlikte olmak dileğiyle sizlere sağlıklı, sıhhatli günler dileyerek Allah'a emanet ediyoruz. Videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Instagram, Facebook, Twitter, YouTube ve TikTok sayfamızdan da bizleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kısa kısa böyle bitkileri sizlere paylaşmış olacağız. Bu bizzat kendimin yakinen takip ettiği, ekimini yaptığı, yetiştirdiğim bitkilerden bir tanesi nar çiçeği. Şifa olması dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.